Herkese merhabalar. Ben Tuncay Bayram. Maraş Türkoğlu'nda devremin yanındayız. Ethem Gül devremin yanındayız. Ona bir türkü söyleyeceğimi söylemiştim. Onu <laughs> söylemeye geldim canlı olarak. Kendisine ve ailesine buradan armağan ediyoruz. Tabii tüm dinleyenlerimize gelsin. Karadır şu bahtım kara, sözüm kar etmiyor yara. Karadır şu bahtım kara, sözüm kar etmiyor yara. Sen düşürdün beni dara, eyvah, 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 ey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah, ey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah, ey. Bilmezler yar, halım bilmez. Akar gözyaşlarım dinmez. Bir kere yüzüme gülmez. Eyvah, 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 ey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah, ey. Selamlar, saygılar Türkoğlu'ndan.
Teşekkür ederim.